Merhabalar Nihat Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
İsterseniz başlayalım.
Başlayabiliriz tabii.
Doğa Sigorta yılın ilk yarısında nasıl bir performans gösterdi ve ikinci yarıya dair hedefleriniz neler?
Tabii son 2 yıla baktığımızda sektörümüz adına işte iyi geçtiğini söyleyemeyiz. Birçok zorluklar yaşadık. Pandemi dönemi ve pandemiden çıkış dönemi olarak bakıyoruz bu dönemlere. Son 2 yıla göre ilk yarıyı daha iyi kapattık diyebiliriz. Doğa Sigorta olarak da aslında zor başlayan bir seneyi, depremle birlikte sektörün de zorlandığı bir seneyi ilk yarısını en azından iyi bir noktada kapattık. Hedeflediğimiz karlılıkla kapattık diyebiliriz.
Orta ve uzun dönemde gerçekleştirmek istediğiniz projeleriniz var mıdır?
Tabii birçok projemiz var. Orta ve uzun ölçekte sektörel yeni ürünler var. Bu ürünler üzerinde yoğun çalışmalarımız var. Yeni çıkardığımız birçok ürün var. İklim değişikliğinden çok sık bahsediyoruz. Bununla ilgili birçok yeni sigorta ürünümüz var. Dijitalleşmeden bahsediyoruz. Bununla ilgili sanal ortamda, siber ortamda oluşan birçok risklere karşı çıkmış sigorta ürünleri var. Yine kefalet ürünlerimiz, bunlar da son yıllarda sigortacılık kapsamında ortaya çıktı. Bu ürünleri daha çok geliştirmek, kullanıcıya, sigortalılara daha iyi hizmet verebilmek, daha iyi bir şekilde sunabilmek için projelerimiz var. Bunun yanında biz Doğa Sigorta olarak son yıllarda özellikle dijitalleşmeye çok önem verdik. Dijitalleşmeyi çok önemsiyoruz. Yani hasar süreçlerinden üretim sürecine, hasar ödemelerinden hukuksal süreçlere kadar her şeyimizi dijital bir ortamda yapıp hata payını neredeyse sıfıra kadar indirmeyi hedefliyoruz.
10 yıldır Doğa Sigorta'nın CEO koltuğundasınız. Nasıl bir yönetim anlayışı benimsiyorsunuz?
Öncelikle şeffaflık ve netlikle başlayabiliriz. Süreci aslında yönetirken önemli bir sektörde önemli bir şirketi yönetiyoruz. Doğa Sigorta bugün geldiği noktada sektörün önemli oyuncularından biri. 10 yıldır bunu başarılı bir şekilde devam ettirmemiz bir ekip oyunu. Sadece bir yönetim kurulu başkanının veya CEO'nun yapacağı değil, iyi bir ekiple çalışmanız gerekiyor. Bunun yanında iyi iletişim. Biz özellikle şirket kültürü olarak iyi iletişim benimsedik. Çalışanlarımızla, iş ortaklarımızla, sektörün diğer oyuncularıyla, rakip şirketlerimizle, kamu kuruluşlarıyla her zaman iyi iletişim halinde olduk. İstediklerimizi onlara iyi iletişimle anlattık. Onların istediklerini yine aynı şekilde net ve şeffaf bir şekilde cevaplayarak iletişim kurmaya çalıştık. Bunun neticesinde Doğa Sigorta'nın geldiği noktada başarılı bir şekilde devam ettiğini görüyoruz. Bizim de buradaki bir başarımız varsa bu iyi iletişim ve netlik ve şeffaflıkla sağlamış bulunmaktayız.
Dijitalden siz birazcık bahsettiniz. Dijitale ve teknolojik gelişmelere yatırımların arttığı bir dönemdeyiz. Hatta dijitalleşmenin herhangi bir sektörde ya da bir şirkette olmaması çok da mümkün değil. Dijital dönüşüm stratejileriniz ve yatırımlarınızdan da bahsedebilir misiniz?
Tüm süreçlerimizi neredeyse dijitalleştiriyoruz. Fakat şuna da dikkat ediyoruz. Mekanikleşmeden de uzak durmaya çalışıyoruz. Bazen ikisi birbirine karıştırılıyor. Dijitalleşme adı altında mekanikleşmeye geçiliyor. Aslında birçok şeyin hala insan eli ve insan zekasıyla yapıldığı ama dijital zekanın, yani akıllı zeka diye son günlerde çokça konuşulan dijital zekanın da hem hız bakımından hem hata payını daha aza indirme bakımından önemli olduğu bir noktada dijitalleşmeye biz bu anlamda çok önem veriyoruz. Robotlar kullanıyoruz. Tüm süreçlerimizde Robotlar kullanıyoruz. Dosigo diye bir robot ismimiz var. Bunu hasar süreçlerinde, hukuk süreçlerinde, mali işlerde, acente süreçlerinde, iş ortaklarımızla olan tüm ilişkilerimizdeki süreçlerde kullanıyoruz ve verimini çok fazlaca alıyoruz. Bu sürekli gelişen bir sistem, sürekli gelişen bir yenilik. Bu şekilde değerlendirdiğimizde aslında dijitalleşmenin dünyamızın hızına ayak uydurmada en önemli nokta olduğunu düşünüyoruz. Yani dijitalleşme adına attığımız tüm adımları biz özellikle iş ortaklarımızla beraber yapıyoruz. Onların da işin içinde olacağı şekilde öncelikle acentelerimiz, satış kanallarımız, yine aynı şekilde eksperlerimiz, bunların hepsi bizim iş ortağımız olarak adlandırdığımız, birlikte çalıştığımız şirketler, kurumlar veya bireyler olarak bakıyoruz. Bunların tamamını dijitalleşmemizin içerisinde değerlendiriyoruz. Bizim tüm dijital süreçlerimizi onlar da çok rahat anlaşılır biçimde kullanabiliyorlar. Bunun yanında müşterilerimize de bu imkanı sunuyoruz. Müşterilerimiz de tüm üretimden tutun hasar süreçlerine kadar tüm süreçlerini dijital ortamda başvurularını yapabilirler, poliçelerini üretebilirler veya hasarlarının ödenmesinin ne durumda olduğunu, hukuki süreçleri varsa hukuki süreçlerinin hangi aşamada olduğunu çok rahatlıkla dijital ortamda takip edebilirler. Buradaki bizim önceliğimiz müşterilerimize bu hizmeti sunarken iş ortaklarımızı, satış kanallarımızı aradan çıkartmadan bunu devam etmek. Tüm süreçlerimiz satış kanallarımızı da işin içinde tutacak şekilde, yani acentelerimizi de işin içinde tutacak şekilde dijital ortamda yeni bu dijital dünyaya daha hızlı ve etkin biçimde ayak uydurmak, bu dijital ortamı daha hızlı ve etkin biçimde kullanmak.
Doğal afetlerin sigorta sektörüne etkileri hakkında ne düşünüyorsunuz?
Evet, çok yakın zamanda ülkemiz büyük bir deprem atlattı. Yüzyılın felaketi diye nitelendiriliyor tüm dünyada. İki tane, hatta üç tane arka arkaya deprem yaşandı. Arkasından Şanlıurfa ve Adıyaman merkezli bir sel felaketi yaşandı. Çok kısa bir süre içerisinde. Her iki afet de hem deprem hem sel felaketi arka arkaya yaşandı. Bu bakımdan baktığımızda dünyada gerçekten birçok olaylar oluyor. Bazılarını biz uzaktan izliyoruz. İşte sel, su baskınları, depremler, yanardağ patlamaları, son zamanlarda böyle görmediğimiz birçok olayları uzaktan izliyorduk. Ama bu yılın Şubat ayında maalesef büyük bir deprem yaşadık ve devamında dediğim gibi bir sel felaketi yaşandı. Yine maalesef diyeceğim çünkü ülkemizde sigortacılığa bakış ihtiyaç olduğunda, yani deprem olduktan sonra gerçekten sigorta yapma eğilimi artıyor. Ama aslında depremden önce bu sigorta yapma eğilimi olsaydı belki de birçok mağdur bu mağduriyetinin en azından ekonomik boyutunu sigorta poliçeleri kapsamında karşılayabileceklerdi. Yani burada da bilincin arttırılması için demek ki yeterli çalışmalar yapılmamış, vatandaşımız yeterli kadar bilinçlenmemiş sigortacılık konusunda. Çünkü depremin evet öncelikle insani bir boyutu var. Birçok insan hayatını kaybetti veya yaralandı. Daha sonra bunun vicdani boyutu var. İnsanların bir an önce oradaki insanların yardımına koşmak için yoğun bir çaba harcadığını gördük. Hepimiz yaşadık hep beraber. Oradaki insanların mağduriyetinden dolayı masada oturup yemek yemek bile insanın içinden gelmez bir süreç yaşadık. Daha sonra bunun sosyal ve psikolojik boyutları var ve en sonunda da ekonomik boyutu var. Ekonomik boyutunu En kolay atlatmanın yolu da aslında sigorta, sigortacılık, sigorta sektörü. Maalesef onlarca milyar TL hatta dolardan bahsedeceğimiz bu ekonomik maliyeti bir kısmı sigortadan karşılanmak durumunda kaldı. Çünkü DASK poliçelerinde bile zorunlu olmasına rağmen %58'lik bir sigortalanma oranı bulunmakta ve diğer ihtiyari diye bahsettiğimiz deprem, yangın, sel su basması gibi sigortaların durumuna baktığımızda da onlar çok daha ticari kurumları işin içinden çıkarırsak bireyselde yaklaşık %10-15'ler seviyesinde. Bu da aslında buradaki hasarın karşılanma oranının sigortacılık tarafında nasıl bir durum olduğunu ortaya çıkarıyor. Bundan sonraki süreçlerde ülkemiz bir deprem bölgesi. Depremin dışında da biraz önce dediğim gibi sel felaketleri yaşanabiliyor, dolu felaketleri yaşanabiliyor. İstanbul'da bile kaç sene önce hatırladığınız gibi bir dolu felaketi yaşandı. Birçok araç, ev, iş yeri hasar gördü. Bu tür durumlar için sigortacılığın önemi ve sigorta yapmanın çok önemli olduğunu bir kere daha hatırlıyoruz. Bunu hiç unutmadan hasar gelmeden önce sigortalarımızı yaptırmanın öneminden bahsediyoruz. O yüzden bu doğal afetler hayatımızın bir parçası. Bunun belki insani ve psikolojik boyutlarını farklı değerlendirebiliriz ama ekonomik boyutunu daha rahat atlatabilmek için biz de buradan yeniden bir çağrı yapalım. Tüm vatandaşlarımıza lütfen sigortanızı yapın diye.
Son olarak sektöre, acentelerinize ya da müşterilerinize vermek istediğiniz bir mesajınız var mı?
Sektörümüz son 5 yıldır gerçekten zorlu bir süreçten geçiyor. Bir pandemi dönemi, pandemiden çıkış dönemi, ekonomik gelişmelerden dolayı bir maliyet artışı süreci ve son olarak da bu sene çok büyük bir deprem. Bu çok zor döneme rağmen, bu depremin yaralarını sardığımız zor döneme rağmen sektörümüz gerçekten iyi bir sınav verdi. Hasar ödemelerini çok hızlı ve etkin şekilde gerçekleştirdi. Burada hem sigorta şirketler, tüm Türkiye'de faaliyet gösteren sigorta şirketlerinin hem de reasürörlerimize bir kere daha teşekkür ediyorum. Gerçekten bu süreçleri etkin şekilde yönetebildik sektör olarak. Şirketimiz olarak da gerçekten o bölgede her zaman vatandaşlarımızın yanında kaldık. Biraz önce bahsettiğim gibi insani boyutta zaten depremin ilk gününden itibaren her şeyimizle yardıma koştuk. Şimdi buradan tek tek anlatmamıza gerek yok ama gerçekten sigortalımız olsun olmasın, acentemiz olsun olmasın, ulaşabildiğimiz herkese ve ulaşabildiğimiz her yere yardıma koştuk. Bunun yanında poliçesi olan sigortalılarımızın da hemen hızlı bir şekilde yanlarında bulunduk. Hasarlarının ödenmesi için hemen etkin bir şekilde çalışmalarımızı yaptık. Eğer işlerine devam edebilmeleri için yapabileceğimiz bir şey varsa onu yerine getirmeye çalıştık. Aslında bu zor ve sıkıntılı sürece rağmen bence şirketimiz de sektörümüz de iyi bir sınav verdi. Bu yıl 2023 yılının sonuna kadar inşallah bir daha böyle bir felaket yaşanmaz ve bu sürecin meyvelerini yıl sonunda sektörümüzün iyi bir şekilde kapatarak, karlı bir şekilde kapatarak yine dayanışma, birlik, beraberlik içerisinde kapatmasını diliyorum.
Çok teşekkür ediyoruz değerli yanıtlarınız için.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.